Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere yaz için yapmaktan çok hoşlandığım, çok kolay olan ve çok pratik kullanabileceğiniz bandana ile bu tarz ve ince uzun şallarla yaz için uygun saç modelleri göstermek istiyorum. Bunlar açıkçası yaz için uygulaması çok kolay modeller. Böyle düz bir kıyafet giydiğiniz zaman bir renklilik katmak isterseniz benim gibi. Çünkü ben düz giyinmeyi, basic giyinmeyi çok seviyorum. Bir değişiklik katmak isterseniz kendi kıyafetinize olsun, bir aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Hemen saç modelleriyle başlıyorum. Önce saçlarımı bir güzel taramam lazım. Bunun için benim gibi Tangle Teezer kullanabilirsiniz ya da normal tarak kullanabilirsiniz. Önce yapacağım saç modeli bandanayla benim en sık kullandığım saç modeli. Şu şekilde saçlarımı önüme alıyorum. Bir at kuyruğu yapıyorum. At kuyruklarımı şu şekilde biraz daha kolay bir modele çevirebiliyorum. Ee, biraz daha şuradan bombesi olsun diye, şu şekilde bir bombesi düz gelmesin diye. Tokamı şöyle yukarı doğru alıyorum. Şu şekilde ve sıkıyorum. Böyle olunca buradan bir bombe oluyor. Sonra geri kalan kısımları, istediğim kısımları sonrasında çıkartırım. Olabildiğince düz ve çok yukarı çıkmayan bir topuz halinde topluyorum tepemde. Şu an bu topuzu şu şekilde topladıktan sonra şu işte biraz daha sizi yukarı almam lazım bunun için. Ee, istediğiniz herhangi bir tanesini. Ben bunun için bunu kullanmayı çok seviyorum. Böyle uzun bir bandana şeyi bu. Şu şekilde katlıyorum ve ince bir şey yapıyorum. Çok da kalın olmasına dikkat ediyorum. Ve bunu düz bir şekilde şuradan başlayarak biraz da topuzumun içine sıkıştırarak döndürüyorum. Benim saçlarım gür olduğu için çok fazla düzgün <laughs> durmuyor ama yine de yapmayı çok seviyorum. Bir tane tel tokayla ucunun gözükmeyeceği şekilde tutturuyorum. İstemediğim saçları içine sokuşturuyorum. İstediğim saçları da dışarı çıkartıyorum. Tabii bu model benim saçlarım gür olduğu için biraz fazla fazla duruyor. Bu benim en sık kullandığım modellerden biri. Bir sonraki model için yapacağım saç da yine aynı şekilde öne alıyorum. Bu sefer bayağı daha önden topluyorum saçlarımı. Saçlarımı böyle topladıktan sonra aşırı komik bir şekilde yine birazcık yukarı kaldırıp sıkıştırıyorum. Bunun sonrasında şu şekilde toplayarak yine kafamın üzerine, daha önde bu bir öncekine göre topluyorum. Sonrasında şöyle bir bandanam var. Bunu şöyle ilk önce, sonrasında şuradan arkadan alarak bu şekilde getirip önde çevirip arkadan döndürüp öne getiriyorum. Önde şöyle minik bir şekilde bağlıyorum. Bu sefer şu önden birazcık saçları salacağım. Biraz pin up modeli gibi ama daha kolayı. Şu yanlardan da saçlarımı bırakıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi yapması aşırı kolay bunu.
Bir sonraki saç modeli ise yine ilk yaptığıma çok benziyor. Saçlarımı at kuyruğu olarak bırakıyorum. Sonrasında bunu böyle iki parçaya ayırıyorum. Bu sefer şu pembe olanı kullanacağım. Uzun, şu şekilde bir öncekinden biraz daha uzun bir parça. Bunu bu şekilde ince bir şekilde tutuyorum. Şuradan bir kere bağlıyorum bunu. Sonra bunu iki parça alıyorum. Saçımın etrafında şu şekilde döndürüyorum. Bunu birazcık tutacağım ve onu ağzımda yapacağım. Ve sonrasında bunları birbirine geçiriyorum bu şekilde. Bu şekilde alıp sonrasında yine kalın bir tel tokayla şuradan tutturuyorum ve şuradaki çıkan saçları içerisine iteliyorum. Biraz daha böyle dağınık duran bir model oluyor. Biraz daha sahil havasında bir model oluyor bu. Son göstereceğim saç modeli ise bütün gençliğimizde hepimizin, gençlik kızlığımızda diyeceğim ama birazcık saçma olacak. Hepimizin yaptığı bir modeldir diye düşünüyorum. Bunun içinse yine bir bandana ihtiyacımız var. Ben bunu şu şekilde yapıyorum. İnce bir şekilde bunu şuradan getiriyorum. Birazcık önde saçımı bırakıyorum. Ve şu taraftan saçlarımı bu iki parça ilk önce şöyle bir ayırıyorum. Saçlarım arkada kılçık örecekmiş gibi ikiye ayırıyorum. Bir tanesini bir tanesine, diğer yarısını da öteki tarafa koyuyorum ve sadece şunları, Allah, sadece saçlarımı örmüyorum kılçık bir şekilde. Sadece bunları örüyorum. Bunu şöyle önden geçirip şu tarafa koyuyorum. Bunu yine arkasından geçirip bu tarafa koyuyorum. Ve bunun yeri değişmiş oluyor böylelikle. Şunu şuradan alıp üzerinden sarıp öteki elime koyuyorum. Bunu buradan sarıp öteki elime koyuyorum. Benim saçlarım kısa olduğu için yetiyor. Bilmiyorum sizin saçlarınız nasıl olur. Daha sonrasında bir adet böyle tel tokayla bunu tutturuyorum. <laughs> Saçlarımı boyamaya bu ara pek cesaret edemediğim için bu saç modeli aslında benim için birazcık kurtarıcı oluyor. Çünkü saçlarım sanki boyanmış gibi oluyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Şuradan da birazcık saç bırakacağım. Bunu istediğiniz herhangi bir renkle yapabilirsiniz. Bu şekilde saçlarınız sanki boyalıymış gibi durabilir. Renkli boyamaya benim gibi korkuyorsanız sizi rahatsız eden yerlerini tel tokayla tutturabilirsiniz. Mesela şurası gibi. Ve tabii ki bir de klasik modeller var. Benim klasik modeller arasında en sevdiğim ise şunu hiçbir şey yapmadan şu şekilde takıp şuradan bir tanecik düğüm atmak. Bu benim en sevdiğim modellerden bir tanesi. Yaz gelince bunu inanılmaz fazla kullanıyorum.
E, video bu kadardı. Kaç tane model yaptım şu an saymadım. Anne sen sayabildin mi kaç model yaptım? Evet, bununla beş <laughs> olmuş. Annem öyle diyor. E, kısa, öz, kolay bir video olsun istedim sizin için. Benden daha fazla saç modeli isterseniz bunları çekmek benim için çok keyifli. Aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ve size bir hatırlatma. Bir çekiliş yapıyorum. Estee Lauder'den bir, iki, üç kişiye. <laughs> Tam bir değil, iki değil, tam üç kişiye hediye, böyle bir makyaj paleti hediye ediyorum. Onun da detaylı bilgileri aşağıdaki bilgi kutucuğundaki linkte olacak. Oradan e, takip etme butonlarına basarak e, katılabilirsiniz yarışmaya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.